Şimdi Sorgun'daki su problemi aslında yeni bir problem değil. Yani Sorgun'un işte yıllardır kanayan yaralarından bir tanesi bu. Ve ta eskiden beridir Sorgun'da özellikle bazı kesimlerde su kesintisi yaşanıyor. Bu da bizim e, vakıfımız, yani konuya vakıfız ve bunu biliyoruz. E, bununla ilgili de e, hem bizim yaptığımız hem de bizden önceki belediye başkanlarımızın yapmış olduğu bazı hamleler var. İşte suyla ilgili bazı hamleler var. Ama bunlar e, ne yazık ki hem biz hem bizden öncekilerin yaptığı şeyler tam manasıyla bu problemi çözme noktasında yeterli olmadı. Yani Sorgun'daki su sıkıntısının ana sebebi, ana sebebi su rezervlerimizin düşük olması. Yani suya olan ihtiyacımız belli bir miktar ama çekebildiğimiz veyahut da işte kuyulardan alabildiğimiz su belli bir miktar. Şu anda yaklaşık saatte altmış tonluk bir eksiğimiz var. Yani altmış yetmiş tonluk bir eksiğimiz var. Yani sorgun bizim ürettiğimiz su miktarından saatte yetmiş ton fazla suya ihtiyacı var.
Evet.
Dolayısıyla bu ne yapıyor? Zaman zaman e, su kesintilerine sebep oluyor. Bu su kesintilerinin ana sebebi budur. E, ve bunu çözmek için de e, biz iki tane kuyu eklemiştik. İki tane daha kuyu ekliyoruz şimdi. Yaklaşık bir tanesini ekledik, jeneratörle çalıştırıyoruz. Bir hafta on güne kadar da elektriği oraya çekmiş olup iki kuyuyu birden normal olması gerektiği gibi çalıştırmaya başlayacağız. Bu su kesintilerini engelleyebilir. Ama kalıcı bir çözüm müdür diye sorarsanız kalıcı bir çözüm değil. Daha ciddi şeyler yapmamız lazım. Daha kalıcı ve bu problemi kökten çözecek meseleleri ortaya koyup onu halletmemiz lazım. İşte biraz önce söylediğim bu ana şebeke borularının ya da su şebeke borularının değiştirilmesiyle ilgili onu ivedi yapmamız lazım. Bir de şu anda yapımı devam eden Sarı Hamzalı Barajı'nın bir an önce faaliyete geçirilip oradaki e, suyun Sorgun'a içme suyu olarak verilmesini sağlamamız lazım. Bunu ne kadar hızlı sürede yapabilirsek o kadar başarılı olabiliriz. Bir yandan da bu problemle ilgili aslında sıkıntı sadece Sorgun'u etkilemiyor. Sadece Sorgun'u etkileyen bir problem değil. Şiddetli kuraklık birçok ili ve ilçeyi su noktasında sıkıntıya sokuyor. Bir de bu işin öbür boyutu var. Yani işte yağmur alamıyorsunuz, yağış alamıyorsunuz, kar alamıyorsunuz. Dolayısıyla ne yapıyor? Bu sizin yeraltı su rezervinizi doğrudan etkiliyor. Geçen yıl bizim yağış miktarımız çok iyi değildi. Bu yıl da bu zamana kadar kar yağmadı. İşte iki gün önce bir kar yağdı, yeni oldu. Dolayısıyla yağışları alamayışımızın da bir tezahürüdür ki su seviyelerimizin düşmesi ve yeterli suyu üretememize engel oluyor. Üretmemize engel oluyor.
Ee, bir de e, kullanımla ilgili problemlerimiz var. Yani biz suyu böyle hiç bitmeyecek bir e, materyal gibi, bir madde gibi kullanıyoruz. Yani her ne kadar belediye olarak bizim üzerimize düşen görevler varsa aynı oranda vatandaşımıza da düşen görevler var. Mesela kış ayında özellikle son iki üç gündür ne yapıyoruz? İşte muslukları açık bırakıyoruz ki donmasın. En basit bir şey söylüyorum size. E bu ne yapıyor? İster istemez sizin su ihtiyacınızın fazlası doğuruyor. Birisi bu. İkincisi, yaz aylarında bahçe suluyoruz. Bakın, içme suyuyla bahçe sulaması yapıyoruz. Yani içme suyuyla bahçe suladığınız zaman ne yapmış oluyorsunuz? Su kaynaklarını tüketmiş oluyorsunuz. İçme suyuyla araba yıkıyoruz. İçme suyuyla halı yıkıyoruz. Gibi çoğaltabileceğimiz şeyler var. İçme suyuyla hayvanlarımızın su ihtiyacını karşılıyoruz. En basit mevzular. Dolayısıyla bu gibi meseleler aslında su kaynaklarımızı sürekli tüketen bir davranış modeline dönüşüyor. Bütün bunlara rağmen <clears throat> bizim hedefimiz, bizim amacımız önümüzdeki üç yıl içerisinde, kalan üç yılımızın içerisinde Sarı Hamzalı Barajı'nı bitirttirip oradaki suyun Sorgun'a içme suyu olarak verilmesini sağlamak. Yani biz bu hedef üzerinde koşuyoruz. Onu sağladığımız zaman su problemini de kökten çözmüş oluruz diye tahmin ediyorum.